Köprüden geçemeyiz işte öyle.
Şu önümdeki nerede ya? Aldı beni. Benim o düştü o. Bana sis atabilir mi?
Orayı aldım da sol köprü.
Geliyorum ben sana. Oo. Allah'ım ya.
Bot çok.
Bitirmeye oynuyorlar herkes ya. Bunları vur ya.
Silahım yok mu abi?
Ben de M yirmi dört var. M yirmi dört.
I think the girls with their nails done now.
Tamam, sıkıntı yok.
Girls with their
Şurada
nails done.
Vurdum zaten canım.
I think the girls with their nails done.
Biri var lan.
Nerede lan, ne diyor?
Girls with their
Yaklaşıyorum.
nails done. I think the girls with their nails done now.
Sağdan gelsene.
Bomba var orada. Tamam. Fatih abi açıkta.
Aa, taş öldü. Adam vardı orada da.
Arkaya çık. Vurdum zaten, nerede bu?
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Tepede çat.
I think the girls with their nails done now.
Bana gel.
Girls with their
Şurada kayada adam var. Şurada.
nails done. I think the girls with their nails done.
Sol sağ iki tane yok.
Amına kapıda
Girls with their
Yani benim canım yok Fatih abi.
Arkamızda
nails done.
İmkansız becerdim amına.
Şaheser o.
<laughs> Mito'nun izleyicisi de Mito gibi olur. Teessüf ederim. Motoru yakacağım. Motoru yakacağım. Video var diye öyle bir de. Oğlun araba sürmeyi öğretiyor. Motoru bağırtma. Motoru bağırtma. Araba.
Aha gördüm arabayı, sana geliyor. Ateş et, ateş et. Yiyorsa dururlar. Yemedi değil mi?
Ona koyayım, iyi vurdu ha. İki tane yedirdim buna. Açıktalar lan.
<laughs> Dur gülme geldi. Neredeler? Altımızdalar.
Şurada. Arabadakinde kar var. Karlı yedi bir tane.
Fatih abi aşağı C dört açtım kaç.
Buraya da vurmaz amına koyayım herhalde. Taşta diye.
Arkadan araba geliyor.
Tutuyor lan. Arkadaşına geçti. Arabayı patlatalım.
Diğerleri de durdu Fatih abi.
Arkadan yedik yok.
Şura şura.
Hadi siktirin gidin. Veled.
Diğerleri burada.
Veledül zinalar.
Diğerleri işaretinde.
Tamam. Güzel fight oldu lan.
Lan onun canı azdı.
Kulübede durdu.
O aynı. Kaçacaklar, kaçırtma. Abi ben bunu oynuyorum. Bas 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 bas.
Lan nereye bas buradan?
Gel la, geçtim mi? Öldü.
Kulübenin arkasında arkadaşı basma.
Ben sağa geçtim vallahi.
Kulübe de aynı.
Gördüm. Sana bak.
İçine girdi. Kulübeye bomba atsana. Öldü, öldü.
Bombam yok. Helal. Oğlum oynadık ha.
İyi oynuyoruz ha. Alıştık bence biraz.
Fatih abi sola gidersek vuramazlar. Çok uzaklar.
Gel.
Ve M yirmi dörtleri var. Başka bir araba daha geliyor. Gel gel. Sarı ev sıkıyor, o da vuramaz. Benzinliğe geçtik mi tamam.
Bunlar bize rushlayacak. Ezilme gel.
Tepedekilerin biz tepede olsaydık şimdiye bitirdik bari. Araba çıktı. Nerede? Geliyor. Aa vurdum mu?
Wow. Adama hasar vurdu lan arabada.
Tepe bize sıkıyor.
Arka ev.
Ay ananı sikeyim, bize.
Ev adamı gördüm. Mavi evin üst katında da vuramadım.
Ay. Fatih abi seyifte nasıl gideceğiz? O sorunu çözmek lazım.
Bu seyf canı acıtır ha.
Ve bu almaz. Bence mavi bize gelmeden bizim bu işi çözmemiz lazım. Fatih abi gel gel gel. Onu sal.
Düşürdüm onu koş. Koş düşürdüm.
Harbi mi? Koş koş.
Ha, miniyi düşürdüm.
Şu motorları vurdursak çalışmaz mı?
Kaldırıp birazdan bakacak. Sisin varsa atsana.
Yok vallahi.
Ağaca doğru koş o zaman. İyi zamanlamayla düşürdüm ha.
Vallahi safe'te kalacaklar. Yoldan gelirlerse vurup arabalarını alsak.
Öldü. Arkadaşını mı vurdular bilmiyorum, öldü.
Temizdeyiz gibi. Birileri şurada.
Şuradan koşuyor. Bizim girdiğimiz yani önlerini kestik zaten, giremezler onlar.
Onları alak o zaman. Lan adam şeyde sana bak.
Son anda gördüm lan ben de. Açıkta kalacaklar. Arkadan ya. Amına kodum salla adamı vurayım ya.
Yattım ben, yattım.
Adamı vurdurmadı ha. Açıktan koşuyor herif. Bunun yüzüne vuramadım. Bizim şuramıza gelecek. yüz yetmiş
Arkamız da geliyor. Her yerimiz geliyor. İkimiz ayrı yer.
Bunu sikeyim çocuğu.
Arkamız geliyor.
Yardıma geliyor.
Sis attım. Oğlum tam ortada kaldık. Sisin varsa atsana şu arkamda. Biraz geri oynayak ya.
Şuradan rushlıyorlar.
Nasıl bir yerde kaldık? Şu arkayı silmemiz lazım.
Önümde.
Aldım.
Kitim var mı lan? Benim bitti.
Kit mi? Üç tane var. Gel bir tane attım. Sağdan oynayak. Şurada adam var bak. yüz elli beş yönünde adam var.
Açıkta biri var.
Sil o zaman. Ben arkaya geçiyorum. Helal. Düşme Fatih abi.
Öldü. Orada adam olabilir ha, dikkat et.
Var.
Kulübede adam var. Kulübede. Diğeri şeyde, evde. Şurada diğeri. Arkadaşını lootluyor. Vur. Öldü o, tamam.
Aldım.
Bir bir kaldılar ya da iki tane var o şeyde işaretinde.
Eve geçmemiz lazım kulübe. Nasıl oynayacağız burada?
Sen şeye baksana, işaretime cover yapsana sen, ben koşuyorum.
Sis lazım. Fatih abi bize sis lazım. Dur. Bekle.
İşaretime bak. Koşmam lazım benim açıkta.
Bakıyorum.
Tamam, iyiyim şu an. Çıkacak o. Bir kişi daha var ha ekstra. Orada iki kişi olmayabilir. Helal be.
Aldım lan.
Let's go.
<laughs>
Kaç kilim var lan?
Evet.
Aga efsane oynadık ama lan. Nerelerden çıktık Kenan?
Bak bak.
Allah aşkına. Nere
Silahın güzelliğine bak.
Nerelerden çıktık lan biz?
Aa,
YouTube'a gider mi maç? Kim atacağım? Selam söyle Kenan.
elli mermi tutturuyorum.
Lan buradan buraya tutturun zaten. Önemli olan şu uzağa atmak.
Gel artık.
Hadi let's go. G G.